Selamünaleyküm arkadaşlar. Soft İğne Oyalarım kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olmak isterseniz aşağıda abone ol tuşuna basabilirsiniz. Ee, paylaştığım videolardan da haberdar olmak için zil tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve e, yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Ee, bugün sizlerle birlikte e, iğne oyası yapımının alt kat zemini, zürafa yapımını paylaşacağım. Göstereceğim inşallah. Önce elimize iğnemizi, ipimizi takıyoruz. Zürafamızı başlamak için şöyle küçük bir ip alıyoruz. Ben bu ipi yazmanın dön, daha kolay döndürebilmek için koyuyorum. Yeni başlayanlar için özellikle. Sonradan öğrendikçe hani gel koymanıza gerek yok ama ilk zamanlarda döndürmek biraz zor oluyor. Onun için şöyle arasına koyuyoruz. Bakın şu şekilde. Böyle kendinize doğru şöyle çeviriyoruz. Şöyle ilk düğümümüzü atıyoruz. Ben ilk başladığım, e, ipimi kopardıktan sonra ilk başladığım her şeye iki düğüm atıyorum ki hani çözülme riski hiç olmasın diye iki düğüm yapıyorum. Her iğneme ip taktığımda iki kere başını dolayarak sabitliyorum. Daha sonra şöyle bakın şu şekilde şöyle önce bir açın ipi bu şekilde parmağınızı sıkı bir şekilde, tabii ki de bunu gevşek değil, sıkarak döndüreceksiniz. Döndürerek yazmaya sabit olan ipimizi sol tarafa doğru iğnenin üstünden, diğer e, iğnenin e, takılı olan ipimizi de soldan sağa doğru iğnenin altından şu şekilde geçiriyoruz ve şu şekilde sabitliyoruz. Ben sağdan sola doğru yapıyorum. Bu videoda sağdan sola doğru göreceksiniz. Soldan yapan arkadaşlarım da var. Ama tercih sizin. Hangi yönünüz daha kuvvetliyse, hangi tarafa daha iyi yapabilirseniz denemek lazım. Ben sağdan yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde sıkılaştırıyoruz ve sabitliyoruz. Şu üstteki ipimizi söylediğim gibi üstten atıyoruz. İğneye sabit olanı da iğnenin altından sol, sağdan sola doğru şu şekilde döndürüyoruz ve sıkılaştırıyoruz. Burada püf noktası yani düğümlerinizi sıkı atmak arkadaşlar. Sonra bolluk oluyor, çözülmeler oluyor. Özellikle ilk, ilk başla, yeni başlayanlar için. Ben de ilk yaptığım zamanlar öyle oluyordu. Yani sıkıyorum zannediyordum ama sıkılmıyordu.
O yüzden mümkün olduğunca sıkın, asılın. Tabii çok fazla da asılmayın. Başörtüyü yıpratmayın. Sıkarken de parmağınızla başörtüyü sıkıca tutun. Şu şekilde. Şöyle. Zürafalarınız da mümkün olduğunca küçük, küçük olsun arkadaşlar. Çünkü büyük olduğu zaman hiç hoş olmuyor zaten. Üstüne koyduğunuz modeller de ona göre gösteriyor yani. Mümkün olduğunca elinizi küçük atmaya alıştırın arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde. Zamanla eliniz serileşecek arkadaşlar. İlk zamanlarda yapamayabilirsiniz. Tekrar tekrar deneyin. Pes etmeyin. Çünkü gerçekten iğne oyası sabır gerektiren bir iş. Yani ve çok e, yapmanız gereken bir şey. Yani bir kere yaptım olmadı değil yani. Ben ilk başladığım zaman hatırlıyorum yani bir ay boyunca sürekli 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 kişinin öğrenme yetisi el yetisine de bağlı tabii hani. Çok yeteneklidir el konusunda, el becerisi vardır. Bir haftada da öğrenirsin. Ama ben hatırlıyorum bir ay boyunca yani sürekli sürekli denemiştim. Sürekli. O yüzden pes etmeyin arkadaşlar. Devam edin. Emin olun yapacaksınız. Şu şekilde oluyor. Şöyle. Diğer videolarımda da aynı şekilde e, modelimizin alt yapımını göstereceğim. Basit modeller yapacağız tabii ki de ilk başlarda. Pırpır yapımı olsun, dağ yapımı olsun. Bunları birlikte yapacağız inşallah. Ama acele etmeyin. Şöyle de söyleyeyim sizlere. Ee, yapıyorsunuz. Evet, baktınız olmadı. Canınız sıkıldı. Bir yarım saat uğraştınız. Bir saat uğraştınız. Bırakın, bir dinlenin. Yani başka bir şeyle meşgul olun. Bırakın o gün hiç elinize almayın. Çünkü e, biliyorum ilk zamanlar yapıyorsunuz yapıyorsunuz olmuyor. Yapıyorsunuz, insanın canı sıkılıyor ve bir daha yapmak istemeyebiliyorsunuz. Öyle yapmayın. Bir deneyin. Bir, bir saat bir uğraşın. Baktınız e, kötü oldu, beğenmediniz. Bırakın kenarıya, yarın tekrar yeniden aynı çabayı sarf ederseniz emin olun çok kısa zamanda öğrenirsiniz.
Çünkü kolay değil iğne oyası yapmak. Öğrenmesi de kolay değil. Teknikleri var, püf noktaları var. Ama genele baktığımız zaman sıkmak arkadaşlar. Düğümlerinizi yapıyorsunuz ama sık, sıkacaksınız. İyi bir şekilde sıkmazsanız onlar böyle bolarıyor. Bolardığı zaman da e, yaptığınız model bozuluyor. Kalıp gibi durmuyor. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de şunu göstermek istiyorum. Şimdi geldiniz kalın tarafa. Kalın tarafı da ben kesiyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim kesmenizi. Çünkü bu taraf ince oluyor, bu taraf da kalın oluyor. Yani bir taraf ince oluyor, bir taraf kalın oluyor. Hoş olmuyor. Yani her tarafı bu şekilde kalın olsaydı evet hiç kesilmeden yapılabilirdi belki. Tok dursun diye. Ama bakıyorsun burası ince, burası kalın olduğu zaman orantısız oluyor. O yüzden ben de burayı kesiyorum arkadaşlar. Ee, size tavsiyem tel çekerek yapın. Şuradan tel çekin. Şu şekilde. Şöyle tel çekerek, bakın şöyle tel çektiğiniz zaman burada bir şöyle ince bir boşluk oluşuyor o tel çektiğiniz yer. Oradan şu şekilde kesebilirsiniz. Ama tel çekmeniz bazı bu açık bir yazma olduğu için tel çekmeniz tel çekmenize de gerek olmayabilir. Çünkü burada görünüyor zaten o sert kısım. Yani kalın olan kısım. Şu şekilde şu şekilde keserek çıkartabilirsiniz. Ben şu burayı yapıp geleceğim. Köşeye geleceğim. Köşe yapımını da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Köşeyi dön dönmeyi de arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Sona kadar geliyoruz. Böyle sona kadar geliyoruz. Şöyle şuradakini şöyle aşağıya indiriyoruz. Şu uç kısmı. Şu şekilde içe doğru büküyoruz. Zürafamızı yapıyoruz katlıyken, elimizde tutarken o üçgen kısmı, kalan kısmı şöyle sıkıştırıyoruz, bir zürafa yapıyoruz. Daha sonra şu şekilde Şu şekilde döndürüyoruz. Döndürdükten sonra da şöyle çıkanlar olursa arkadaşlar şu şekilde içine katıyoruz. Ben bunu biraz erken dönmüşüm arkadaşlar. Biraz daha geriden yapabilirsiniz. Şöyle. Şuraya hemen. O zaman daha eliniz kolay yapar yani, öyle söyleyeyim. Bu şekilde de yapılıyor da hiç zorlanmazsınız. Şu şekilde döndürüyoruz tekrar. Şöyle. Şöyle sabitliyoruz. Köşeden şöyle şu şekilde arkadaşlar, şu şekilde şöyle dönüyoruz.